Alabilirsiniz.
Sağ olun komiser bey, teşekkürler.
Hadi Allah yardımcınız olsun.
Canımsın, bir tanesin. Hadi.
Sağ ol. İyisin değil mi?
Bir şeyin yok değil mi Bağ?
Bir şeyim yoktur. Merak etme.
Alın içeri. Al götür.
Bırak beni! Bırak! Bırak!
Oğul, hadi kaçak.
Ana.
Gidelim buradan.
Ana geç buradan. İlçenin etrafı mayın dolu. Git buradan.
Bak oğul. Şivan yardım edecekmiş.
Ana.
Haydi al kardeşini de gidelim oğul.
Ana git dedim.
Haydi.
Ana. Ana o heriften uzak duracaksın.
Haydi.
Git dedim sana. Git.
Haydi oğul.
Git artık ana git. Ana anlamaz mısın? Git dedim.
Bu kadın haindir, yakalayın.
Haydi.
Ana çabuk. Bırakın lan, tamam tamam.
Bırakın.
Bırakın, anam o benim.
Bırakın.
Bırakın. Onun bir suçu yoktur.
Bırakın oğullarım.
Bırakacaksın. Bırakın.
Ne oluyor lan?
Bırakın.
Yürü. Ne oluyor burada?
Bırakın. Bırakın.
Götür götür götür.
Bırakın.
Alın bunu.
Bırakın anamı.
Yavrularım.
Etmeyin.
Oğlum.
Anamı tutukladılar, bir suçu yoktur.
Bırakın.
Ana.
Bana bak Rezan. Seninle bir anlaşma yap. Bana bir tane devlet dairesini ele geçir. Mesela emniyet. Kaymakamlık da olabilir. Ben de hem ananı hem de kardeşini serbest bırakayım. He? Ne dersin?
Tamam. Dediğini edeceğim. Lakin iyi olsunlar.
<laughs> Sıcak sudan soğuk suya sokmam. <laughs>
Ahraj minah.
Benim yüzümden başım belaya girdi abla.
Bu kadar insanı perişan edecekler Zehra. Benim başım belada olsa ne olur?
Elden ne gelir ki abla?
Elimizden geleni yapacağız Zehra. Ne bu halkı ne de ilçeyi onlara bırakmayacağız.
Bırakın. Bırak. Bırakın.
Canımız pahasına da olsa.
Bırakın. Zalimler bırakın.
Anam ne yaptın?
Oğlum.
Burayı bulduk sahip.
Oğlum.
<laughs> Güzel.
Güzel güzel. Yakında hapishaneyi de ele geçirince gerek kalmayacak nasıl olsa. Yakında herkes Zaim'in kim olduğunu öğrenecek. İşkence tarihini yeniden yazacağım. Lenin, Stalin elime su dökemeyecek. <laughs> Yaz ulan yaz. Bunları da yaz. Ne söylüyorsam yaz.
Yazayım başkanım, yazayım.
Zaim komutan, Piro'nun kardeşleri geldi. Zehra'yı istiyorlar.
Kızı bize verin. Zaim komutan, abimin kanı yerde kalamaz.
Yok öyle iş. O artık devrim tutuklusudur. Yargılandı. Yakında da infaz edilecek. Hem de tarihe geçecek bir ilk olarak.
Bu işlerin töresi bellidir Zaim. Namus cezasını kan sahibi verir. Bak senin şu topladığın adamlar var ya, bir sözümle dağılır. Hepsini karşında bulursun. İyi düşün Zaim komutan.
Kes ulan kes! Kes zırvalamayı! Önce bir devlet başkanıyla nasıl konuşulur onu öğren. Eşek herif! Etrafımda topladığım halk ölümden korkmuyorsa dağılsın bakayım. Dağılsın da hepsini biçeyim tek tek. Çık ulan dışarı, çık! At ulan dışarı bunları.
Bu iş burada kalmaz Zaim. Bu iş burada kalmaz.
Kes lan!
Yürüyün, yürüyün.
Terbiyesiz!
Görürsün sen.
Yürü!
Tamam korkma Zehra. Geçti.
Zaim. Zehra Piro'yu mu öldürdü?
Bırak şimdi Zehra'yı Kagir. İlçede düşmeyen bütün kaleleri ele geçireceğiz. Ama önce şu belediye başkanını istiyorum. Çekil.
Gidin su getirin.
Tamam komutan.
Şu insanlara dağıtın.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Geç. Baksana korumalarını azaltmışlar.
Ne yapacağız keke?
Durun.
Konuşabilir miyiz?
Buyurun.
Belediye başkanıyla görüşecektik.
Ne olacak şimdi Bedrettin? Bari adamları vermeyeydin. Bir tane adam nasıl koruyacak bizi?
Korkma. Örgüt bize dokunmayacak. Anlaştık. Belediyeyi teslim ettim onlara. Karışmayacağım. Hem Zaim dokunmaz bize. Merak etme. Onca yıllık emeğimiz var bizim.
Dede annemlere mi gidiyoruz?
He ya. Annem baban özlemiştir bizi dedik. Hem sizi de götürürüz. Çok durmadınız mı burada? <laughs>
Yaşasın. Ama havai fişek olacak mı orada? Aa, patladı.
Aha, vallahi bir tane patladı.
Siz burada bekleyin. Kim o? Kim o?
Ben eski kaymakam Tarık Kaya. Sizinle konuşmam lazım.
Bu nasıl iştir? Sen ölmüştün.
Müsaade varsa içeri girebilir miyiz?
Buyurun. Kapımıza geleni geri çevirmeyiz. Ne istiyorsunuz?
Bize yardım edin. Örgüt bizi dışarıda bırakmaya çalışıyor. Oysa biz de Kürdüz. Örgütle aranızın iyi olmadığını biliyorum. Halk sizi seviyor. Korktuğunuzu da biliyorum. Ama ben sizi koruma sözü veriyorum. Ne olur halkın karşısına geçin, konuşun onlarla. Örgütün tehditlerine teslim olmasınlar. Hepsini örgütten koruyabiliriz. Hepsini. Ama önce bize inanmaları gerekiyor.
Kusura bakmayın Tarık Bey. Benden bunu istemeyin. Ben dediğini yapsam gelip devlet beni korur mu? Belli değil. Hiç karışmasam iş olacağına varsa bana bir zarar olur mu? Olmaz.
Her şey bu kadar basit mi yani?
Keke, keke teröristler geliyor.
Durun! Durun diyorum size, durun!
He bu kadar basittir. Kusura kalmayın, size yardımcı olamayacağım. Ama kapıma gelenleri teslim edecek de değilim.
Alın gelin.
Burada saklanabilirsiniz. Buyurun.
Zaim komutanın emriyle tutuklusunuz.
Durun, bir yanlışlık var kardeş.
Yanlış falan yok. Zaim komutanın emridir.
Hey, ne yapıyorsunuz?
Yürü.
Bırakın bizi. Dokunmayın çocuklarıma.
Çocuklarıma dokunmayın.
Dokunmayın, bırakın.
Sus, kes sesini.
Bırakın onları, çocuklarıma dokunmayın.
Bırakın. Bırakın dedim.
Bırakın onları.
Bırakın, ne yapacaksınız?
Çocuklarım.
Bırakın çocukları.
Çocuklarım. Bırakın onları. Çocuklarıma dokunmayın.
Bırakın dedim, bırakın.
Bırakın onları. Bırakın.
Yürü. Geç.